Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere şu an masanın üstünde görmüş olduğunuz 1, 2, 3, 4, 5 tane AliExpress paketini açacağım arkadaşlar. Ben bunları kimileri pandemi sürecinde aldım arkadaşlar ve bu zamanlarda gelmesi uzun sürüyor arkadaşlar. Zaten AliExpress para ödemesini, para güvenliği korumasını 90 güne çıkardı arkadaşlar. 60 günden 90 güne çıkardı, dikkat. Bu süre zarfında gelmeyen ürünlerinizden geri ödeme alabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce satıcıya sunuluyor biliyorsunuz. Ardından da AliExpress uygun görürse geri iade yapıyor arkadaşlar. Onun hakkında detaylı bilgi daha sonraki videolarımda vereceğim arkadaşlar. Hatta güzel bir de haber vereyim size. Bu ürünleri takibini nasıl sağlarız onun hakkında da bilgi vereceğim arkadaşlar. Hepsini bu videoda anlatmayacağım. Bir tane bunların hepsinin ayrı ayrı şu ikisinin tabi açtıktan sonra ne olduklarını göreceksiniz de bu ikisinin değil de şu üçünün ayrı ayrı tanıtım videosu gelecek arkadaşlar. Ama bu yakın zamanda gelmeyebilir. Ama şunun, bu sarı paketin içindekinin bu videodan sonra çekeceğim. Çünkü hemen onu bilgisayarıma kurmam lazım. Evet, küçük bir ipucu verdim arkadaşlar. Bilgisayar bileşeni hakkında bir ürün bu. Şimdi hemen biz hızlı şekilde paket açılışına geçelim. Elime aldım. Elime. Tabii ben bunların 4 tanesini önceden geldiği için açmıştım arkadaşlar. Bir tanesi bugün geldi. Bunun paketini hiç açmamıştım. Şimdi ne almışım hep birlikte görelim. Bu arada tabii gümrük vergileri uygulanıyor. Mesela 3 tanesini söylemek gerekirse şuna 22,40 vermişim arkadaşlar. Buna 14,91. Buna da 14,91 vermişim arkadaşlar. İlk başta açmak gerekirse şimdilik paketleri yere bırakıyorum. Evet, böyle bir ürün. Bu da bisiklet ışığı arkadaşlar. Bu ekstra güzel bir yanı. Hem güneş enerjisi olarak şarj oluyor hem de USB olarak şarj edebilirsiniz. Hem de telefonunuzu da şarj etmek için bir USB girişi bulunuyor arkadaşlar. Ayrıyetten de bunu zil olarak da kullanabiliyorsunuz bisiklette. Zil sesi hoşuma gitti. Tabii bunun zil modları var arkadaşlar. Onu değiştirebilirsiniz. Birkaç saniye, 5 saniye falan basılı tutarak zili değiştirebiliyorsunuz. Ben şu anki zilini şimdi göstereceğim. Bu zilini beğendim. İlk önce ürünün hepsini açalım. Sonra inceleriz arkadaşlar. Bu ürün böyleydi. Bisiklet ışığı. Multifonksiyonlu bir bisiklet ışığı arkadaşlar. Bu burada kalsın. Bu da arkadaşlar bisiklet ışığı, arka ışık bu da. Bu ön ışık, bu arka ışık. Hepsini bu videoda göstereceğim. Bu arkadaşlar 3.0 çoğaltıcı ve micro SD kart takabiliyorsunuz ve ayrıyetten de normal SD kartın şöyle bir kartı oluyor arkadaşlar. Şu kartı da takabiliyorsunuz. Bu burada kalsın. Bu arkadaşlar, bu da kulaklık.
Böyle. Şimdi esas en çok beklediğim ürüne geldik. Bu arkadaşlar güzel bir ürün. Şimdi sizin karşınızda bunu açacağım. Buradan açtık. Evet, kutu şöyle arkadaşlar, ilk defa siz gördünüz şu an. Evet, ben kenardan görmüştüm. Evet. Bu arkadaşlar M2 SSD. Gördüğünüz gibi ürün böyle. Hatta arka yüzü de böyle. Evet. Şimdi baştan sona doğru ürünleri açalım ve inceleyelim. Şimdi bu ürünü incelemek gerekirse, evet, kutusu böyle şık bir kutu tasarımı. İçini açıyorum. Evet, bizi ilk önce kullanma kılavuzu karşılıyor. Ve zil olarak kullanabileceğimiz bir aparat, şarj aleti, bisiklete monte edeceğimiz bir aparat ve de ışık arkadaşlar. Bunu çalıştırmak için bu tuşuna basıyoruz. Şu an arkadaşlar ilk bastığınızda bu sensörlü arkadaşlar. Karanlığa geldiği zaman ışığı açıyor. Eğer aydınlığa gelirse yanımdaki aydınlık kısma doğru arkadaşlar bu tutacağım. Hatta şöyle bir test edelim. Şimdi arkadaşlar mesela karanlık bir ortama geldiniz. Böyle karanlık, hemen ışığı açtı gördüğünüz gibi. Eğer aydınlığa geçtiyseniz burada size göstereceğim. Bakın kapattı. Evet. Söndürüyorum lambayı, açtı. Lambayı açıyorum. Söndürdü. Gördünüz mü? Bu özellik güzel arkadaşlar. Böyle bisiklette mesela akşam sürüş yaptığınız zaman aydınlık bir ortama geçtiğiniz zaman, gerçi aydınlık yeterli olur mu bilmiyorum ama olursa ışığı kendisi kapatıyor arkadaşlar. İkinci modu da arkadaşlar bir kere bastığınızda bunu açıyor arkadaşlar, ışığı açıyor. Bir daha bastığınızda bir kademe kısıyor. Bir daha bastığınızda böyle flash şeklinde yanıyor arkadaşlar. Bir daha bastığınızda şöyle seri bir şekilde yanıyor. Bir daha bastığınızda kapatıyor. Şimdi gelelim bunun zilini test etmeye. Ama ilk önce şu arkasını gösteriyorum. Buradan cep telefonu şarj edebileceğiniz bir aparat. Ayrıyetten de şuraya da micro USB'nin giriş yaptığı bir kısım arkadaşlar. Buradan da bu cihazı bilgisayardan veya da powerbank'inizden şarj edebilirsiniz. Şuradan taktık arkadaşlar. Evet, zili duydunuz. Ben bu zili beğendiğim için arkadaşlar şu an burada bunun zil değişimini göstermeyeceğim. Böyle bayağı bir güçlü bir sesi var. Bunu şimdi kutusuna koyalım. Hemen diğer ürünlerin incelemesini geçelim. Evet, ürünü yerleştiriyorum. Ürünlerin linkini aşağıya bırakmayacağım arkadaşlar. Bunları zaten böyle yani göstere göstere şey yapıyorum arkadaşlar. Zaten mesela bu ürünün burada model numarası da yazıyor. Bunu AliExpress'ten bakıp araştırabilirsiniz. Bu arkadaşlar bisiklet arka ışık çakar modlu güzel bir ışık arkadaşlar. Çok beğenerek kullanıyorum.
Evet, burada bizde evet, bisiklete bağlamamız gereken aparat, şarj kablosu ve kullanma kılavuzu ve muazzam bir ışık. Evet, bunun modları da bir sürü modu var arkadaşlar. Bunlar mesela kırmızı falan, mavi ayrı ayrı yanabiliyor. Ben şimdi açıyorum. Birazcık uzun basmamız gerekecek arkadaşlar. Evet, bastık. Şöyle arkadaşlar. Diğer modu bu. Sonraki modu bu. Sonraki modu bu. Bir sonraki modu. Bunu çok kullanacağım arkadaşlar. Polis çakar modu. Güzel değil mi arkadaşlar sizce? Bakın süper bir ışık. Diğer modu da şöyle. Sonraki modu böyle. Şu modu görmüş müydük? Görmedik galiba. Veyahut emin değilim. Her neyse arkadaşlar, ben bunu şimdi kapatacağım. Evet, bu ışık böyleydi. Şimdi bunu kutusuna koyup hemen hızlıca diğer ürüne geçiş yapmalıyım. Video çok da uzun tutasım yok. Şu an zaten kayıt. Bakayım. 8-9 dakika olmuş arkadaşlar. Evet, bu da kulaklık. Bunun dış görünüşü falan çok güzel. Ben bunu test etmiştim arkadaşlar. Kalitesi beğenmedim. Hiç güzel değil. Şöyle arkadaşlar. Sağ sol böyle renklendirilmiş. Sağ tarafa mavi renk koymuşlar. Sol tarafa da kırmızı renk koymuşlar. Kablosunu beğendim. Kablosu güzel, hoşuma gitti. Buradan ses atma kısmı şöyle sürtmeli şekilde yapmışlar. Mikrofonu da var bu arada arkadaşlar. Var mıydı? Evet, var. Şöyle. Şimdi bu ürünü kutuya koymakta zaman kaybetmeyeceğim. Ve geldik M2 SSD arkadaşlar. 256 GB'lık bir SSD. Okuma 2280 MB saniyede. Yazma hızı 2242 MB arkadaşlar saniyede. Evet, burada başka bir şey yok. Ben hemen kutusunu açayım. Bakayım şimdi şuradan bilgisayara bakıyorum. Benim anakartım uygun muydu? Bu uygundu aynen. Arkadaşlar M2 SSD alırken şu uç kısmına dikkat edin. Sizin anakartınızı zaten uzaktan da belli oluyor arkadaşlar. Benim girişi böyleydi. Şöyle montalayacağım. Aynen de şöyle. Evet. Böyle montalayacağım arkadaşlar. Burası giriyor. Vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, AliExpress kutu açılımı böyleydi. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Sorunuz varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Geri dönüş yapmaya çalışacağım. Evet. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Ben şimdi bunu bilgisayarıma monte etmeye gidiyorum ve video da çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Tabii bildirim zilini de açmayı da unutmayın arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Dikkat, bu videoya like atın arkadaşlar. Ne kadar like o kadar çok bir şey yok. Orada video. Neyse, evet. Bye.
Girls with their